Çok sevgili YouTube, kaldığımız yerden Far Cry'e devam ediyoruz. En son atışıksınız burada kalmıştık.
Secure channels, and it looks like Valerie is being transferred to a shelter.
Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Oh, man!
Bir de küçük yorum atarsanız çok mutlu olurum.
They must be taking her to Pagal or Yucatan. You'll have to make it through this bunker to get to the last window.
Dilerseniz devam edelim. En son buraya girmeyi başarmıştık zar zor, zar zor da olsa.
The problem is, everybody knows you're coming.
Right now, I'm so pissed off it doesn't matter if they know it or not.
E, şu anda videodayım değil mi? Yanlış olmasın. Evet, hadi bakalım. Görevimiz tehlike devam etsin. Hadi bakalım. Her şeyimizi bir fullleyelim. Ben şuna bir bas. Sağdan mı soldan mı? Sağdan mı soldan mı?
What was that?
What happened here? Hey!
Ya amına koyayım, daha yeni aldık şu zırhı ya.
It's getting pretty loud out there. I hope the Trigens don't get through. Don't worry about it, Doc. We've got plenty of security here. You'll be safe enough. We need to secure this specimen. Give me... You see that?
Whoa!
Canlanmayacaksın değil mi lan?
What the heck is that?
Gel.
What are you seeing?
I have absolutely no idea. But it sure as hell ain't no monkey.
Monkey.
I'm on it! You're dead, buddy!
Hayatta açmam kapıyı. Hayatta açmam. İçeride can, canlı var. Öylesin değil mi lan, eminiz. Bir şey kımıldadı. Gördüm bak, kollu gözüktü. Bu, bu kollu bak. Bir şey var orada. Hayatta girmem ki. Kapat şu kapıyı. Geberin amına. Ah. Öldü değil mi? Öldü. Bir tane daha yoksa. La gördüm, ilk yerden bodozlama girdim. Başka odalar da vardı ama biz bodozlama girmeyi tercih ettik.
Did you see something?
Allah belanı!
Listen up. I've hacked into the secure channels, and it looks like Valerie is being transferred to a chopper.
Abi korku filmi, korku oyun değil bu arkadaşlar. Korku filmi bu, korku.
Oh, man.
They must be taking her to Pagal or Yucatan.
Yeminle korku filminden daha korkunç ya.
You'll have to make it through this bunker to get to the landing strip.
Oyun.
The problem is, everybody knows you're coming.
Right now, I'm so pissed off it doesn't matter if they know it or not.
Korku filmi izlerken bu kadar korkmuyorum lan. Amına kodumun pezevengi ölsene.
Bite my ass!
Amına kodumun. Elinde ne silah var da bir mermiyle vuruyorsun. Zırhım gidiyor. Ben bir daha başlayacağım abi, ben anlamam.
Listen up. I've hacked into the secure channels, and it looks like Valerie is being transferred to a chopper.
Hemen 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 ver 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 ver.
Oh, man.
They must be taking her to Pagal or Yucatan. You'll have to make it through this bunker to get to the landing strip. The problem is, everybody knows you're coming.
Right now, I'm so pissed off it doesn't matter if they know it or not.
Did you hear that? What the hell?
Flush him out!
You're screwed, pal!
Where is he? Where did he go?
Amına koyayım, sanki hardcore'da oynuyoruz ya. Şu mermiyle çelik yeleğim gitti lan. Amına. Çıldıracağım.
Listen up. I've hacked into the secure channels, and it looks like Valerie is being transferred to a chopper.
Şu mermiyle çelik yeleğim gidiyor abi. Böyle saçmalık mı olur ya?
Oh, man.
Ne var abi adamın elinde?
They must be taking her to Pagal or Yucatan. You'll have to make it through this bunker to get to the landing strip. The problem is, everybody knows you're
Oh! Right now, I'm so pissed off it doesn't matter if they know it or not.
Öyle artık amına kodumun oğlu.
Don't move! What was that?
Whoa! What the heck is that?
Öldü mü lan?
What do you see?
I have absolutely no idea, but it sure as hell ain't no monkey.
He? Öldü mü? He? Öldü mü lan? Monkey.
I'm gonna tear you a new one!
Amına kodumunun. Nereden nereye sıçrıyor? Ne demek? Korku filmi daha daha şey ya. Sakin. İkisi de öldü mü lan? İkisi de ölmüş. Vallahi billahi korku filmi daha sakin bir şey ya. Seçenek. Silahları görelim beyler. Silah yok mu? Deagle mı var? Var var var.
You see something?
What?
Al amına kodum, bir tane daha açacağım şansı.
Stand up and fight!
There he is!
Are you okay? Can't hide forever!
Ha, ben buradan gitmeyi yeğlerim. Teşekkür ederim. Amına kodum salakları. Kendi bir şey yaptıkları yaratıkları kendileri öldürüyorlar ya. Öldüremiyorlar daha doğrusu, öldürmüyorlar yani.
See that?
Ah ah!
You see something?
Burada bir şey yok. Tek güveneceğim şu elimdeki tabanca. Burada mı? Sikerim bak. Hay böyle oyunun. Bir tane daha var bir yerde. İçeride mi? Ölmüş. Ne oldu lan? Kafeste misiniz ha? Ne oldu lan? He? Ben benim salak akrabalarımın yaptığı, yaptıklarını yapmayacağım. Geberin. Kapıldır, kaldır, kapat. Allah'ım arkada daha çok var ya.
Bunlara karşı pompalı abi. Bunlara karşı yüzde yüz pompalı. Başka bir şey etki etmiyor. Allah'ım korku filmi vallahi daha iyi ya. Vallahi billahi daha iyi ya. <laughs>
Did you see something?
E sen. Amına kodumu gavadı. Burada geziniyor yaratıklar, siz aşağıda dört geziyorsunuz. Amına koyayım böyle tesis.
Over there! You're mine!
<laughs> Abi yeminle oynanmaz bu oyun. Bu oyun neden sevmedikleri zamanla anladım. Ya sevmediklerini dedim ya, sevdiler de. İnsanlar sevdi. <laughs> Bu oyun oynanmaz. Bu oyun oynanmaz abi. O mermi bitince var ya, ay keşke öldürmeydim o salakları. Allah'ım daha da var aşağıda. Gelmeyin. Gelmeyin Allahsızlar. Gelmeyin. Neden buraya inmek zorundayız? Sayın Crytek, yapacağın oyunu sikeyim. Sayın uzaylı arkadaşlarım. Sayın bezmenler. Sayın uzaylı arkadaşlarım. Neyseniz artık. Zombi misiniz? Uzaylı mısınız? Ne yapsınız? Ne sikimseniz? Bana ne amına. Dolduram. Oh be. Ha, silah değiştireceğiz. Yapacak bir şey yok. Amına kodum bu yaratıklar. Allah'ım kan gitgide artıyor bak.
You hear something? I think I saw something. Gotcha!
Allah belanı. Helikopter geliyor. Geliyor mu gidiyor mu artık? Neyse.
My locator shows you near the Trigen holding pen. If you could somehow trigger the emergency release switch, you could make yourself one hell of a diversion.
İyi günler. Allah'ın belası oyun. <laughs> Abi çok korkunç, çok. Anlamıyorsunuz arkadaşlar, <laughs> oynamanız gerekiyor bak. İzlemekle olmuyor. Belki izleyen, izleyip korkanlar da vardır da.
Damn place! What are we gonna do?
Pezevenk yukarı çıkmıyor değil mi? Ha.
Exactly. What was that? Get him!
Bunlar niye ölmüyor lan? Şunlar niye ölmüyor? Ya sen. Buranın ağası benim lan bundan sonra. <laughs> İki saniye önce. Kapılarını açmak için bu gerçekten. Allah belasını vermesin. Bunu düşün arkadaşım. Allah belasını. Öyle bir şey düşün düşünmez olaydım. Arkadaşım bunlar silah değil mi? Bunları niye alamıyoruz? Mermi değil mi bunlar? Sayın bezmenler.
Did you see something? There he is!
Ha siktir lan oradan heyse attım pezevenk.
All right, we have the perimeter secured. Over there!
Oh! I'm gonna put you down!
Hadi. Hadi.
What the hell?
Vallahi açarım bak kapıyı ha. Kapıyı açarım bak. Ne haber lan? Ha? Son duvan et oğlum. İnfaz olan infaz. İnfaz.
Did you hear that? I found you.
Vay pezevenk, iki tane şey mermisini ölmedi lan.
You want some? Where is he?
Hadi gelin. Hadi. Come on.
You there! What was that? Damn, lost.
Sikerim bak. Bak sikerim. Dur lan şuradan silah alayım bari. <laughs> Allah'ın belası oyun. Bakın ben de sıçrayabiliyorum. Biraz dinlen. Tamam. Burası açılmıyor değil mi? Yok tamam. O zaman mecbur yukarıdan. Ay sikeyim.
The mercenaries have arrived.
İnşallah burada da o yaratıklardan yoktur.
Move it, Jack. You don't have much time.
Her yerde çit var da.
Ne oldu lan? Atla oğlum hadi.
The pilot's dead. Jump!
Allah Allah. Ne oluyor lan? Aşk mı doğuyor oğlum, ne oluyor?
Valerie Constantine, C I A. I'm here on assignment.
C I A.
You could have mentioned that back in port. How did I get so lucky?
None of the other beach bums had special forces training.
You had me checked out?
Company policy.
Then you know I'm a bit out of practice.
It's just like riding a bike.
I'm listening.
C I A has an undercover operative on this island. We lost contact almost ten weeks ago.
Jack, are you there?
Doyle?
Mission accomplished.
Doyle, it's Val. Where are you?
We'll catch up later. You've got to keep moving. Go inland a few hundred yards and you'll find cages holding untrained Trigens. You've got to release them. That should keep the security forces off your back for a while.
Copy that.
Untrained Trigens? You mean some of them are trained?
Come on.
Bitmiyor. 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 Kurtulamadım bir türlü. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor da bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.
Jack, help me and I can help you. And the first thing you can do to help is take out that regulator.
Right, I'll do it, but I want to know what's going on here.
We'll meet at Krieger's main archives after you destroy the regulator.
Bir saniye. Evet. Gördüğünüz gibi ablamızı kurtardık. Ablamızı kendisi kurtardı. Biz mi ablayı kurtardık belli değil. Ee, video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok seviniyorum. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim.